Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün Paris'e gidiyoruz. Otopark nokta com için Peugeot'un yeni iCockpit'ini görmeye gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, ben de bilmiyorum. Otomobil kullanmayacağız ama yeni iCockpit'in içini göreceğiz bugün komple. Evet ve havaalanına geldik. Sonra telif alıyorlar abi, kendimiz yapıyoruz artık.
Ha, iyi, en güzeli.
O müziği.
Telifsiz ha, telifsiz.
Tanıştırayım arkadaşlar.
Günaydın.
Peugeot'dan İpek Hanım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün seyahatimizde Doğan Kabak eşlik ediyor bizlere. Umarım güzel çekimler gerçekleşecek sizler için.
Evet Aykut Bey, heyecanlı mısınız?
Çok. Seninle gittiğim için lansmana çok heyecanlıyım.
Evet, şimdi Paris Havalimanı'na geldik arkadaşlar. İsmini söyleyemediğim bir havalimanı burası. Garip bir ismi var. Abi baş mesafesi iyi. Şu an Mercedes Piton mu?
Evet. Rolex var mı?
Rolex'im yok. Dur.
O ne ya?
Arkadaşlar şimdi Ressamlar Tepesi diye bir yere geldik. Burası enteresan bir yer. Bir futbol şovu başlayacak birazdan. Onu izlettireceğim size. Bu arkadaş yine de birinci lig futbolcusuymuş. Burada böyle bir şov yapıyor şimdi. Bazen düşmüyormuş. Aa, vallahi direğe çıkıyor. Vallahi adam acayip beyler. Evet arkadaşlar, şimdi e, buradan yaklaşık beş altı kilometre uzaklıktaki Peugeot'un Nanterre stüdyolarına gideceğiz. Yani P S A grubunun. Fakat gitmeden önce bir şey göstermek istiyorum size burada Paris'te. Şurası Zafer Takı. Meşhur Paris'in Zafer Takı. Buraya on iki tane cadde birleşiyor toplamda. Çok büyük bir ada burası yani, öyle düşünün. Ve burada hiçbir trafik kuralı yok. Bakın zaten şurada yoğunluktan anlayacaksınız. Trafik kuralı yok derken şöyle, eğer burada bir kaza yaparsanız kasko karşılamıyor. Çok enteresan bir şey var burada, bir durum var yani. Bakın böyle göstereyim. Herkes birbirinden yol kapmaya çalışıyor. Bazen İstanbul trafiğine bile şükrediyorsunuz böyle şeyleri görünce. Şimdi gidelim yeni iCockpit'e bakalım nasıl olmuş. Şimdi geldik arkadaşlar Peugeot'un stüdyosuna. Burada bir üç yüz sekiz G T I var.
Vallahi araba çok güzel görünüyor. Yakında Türkiye'ye de gelecek. Test alacağız o zaman. Birlikte bakacağız.
Expérience, pas que pour le, la qualité de la musique d'ailleurs. Alors tous ces intérieurs ont en commun un, un concept novateur d'agencement, le i-Cockpit.
Biliyorum anlamıyorsunuz şu an. Ben anlatacağım size sonra.
Alors qu'est-ce que c'est un i-Cockpit?
À un menu euh, complémentaire. Et en l'occurrence, on me propose l'accès à deux ambiances qui ont été préalablement euh, réglées.
Şimdi böyle bir konsepte sergiliyorlar otomobili. Birazdan biz de bineceğiz içine. Anlatacağım size içine daha detaylı. Şöyle göstereyim şimdi dışarıdan bir. Bu böyle geleceğin otomobili gibi çok enteresan bir şey. Tabii sadece içini göstermek için yapılmış özel bir tasarım bu. Gilles Vidal'la beraberiz arkadaşlar. Şimdi Peugeot'un tasarım direktörü kendisi. Aslında bu yeni iCockpit'i tamamen o tasarladı. Tasarlayan ekibin başında.
Merhaba, Otopark.
<laughs> Thank you. <laughs>
The first time we developed the i-Cockpit was for the two oh eight actually. So, uh, the car came out in twenty twelve, but we developed it before in twenty, in two thousand eight actually. And this is the new generation of i-Cockpit. So we started developing or thinking about this new i-Cockpit, uh, let's say four years ago.
Kaç kişi çalıştı ekipte?
Design, in the design team, I would say five, six people worked on this new generation of i-Cockpit. But then, you know, there's a lot of engineers and technicians, and, uh, uh, eventually to reach that, a few hundred people worked on it, probably.
Hangi modellerde göreceğiz? Kaç?
This new generation of i-Cockpit will be on all the future Peugeots, in fact. Not exactly like this, uh, because depending if it's a high car or a low car or a, mid, a small segment or big segment, of course, everything will change. And also the design will change and, um, get more modern along the new models. But this idea or this concept will always be in the Peugeots.
Herhangi bir şeyden esinlenilmiş mi? Genelde uçak kokpitlerinden esinlenilir, e, farklı şeylerden esinlenilir. Bunun özelinde, yani bu iCockpit özelinde bir şeyden esinlenilmiş mi?
So the, the main inspiration for the i-Cockpit or this new generation is to get better, uh, at ergonomics, to reach the best possible ergonomics. Um, so it's interesting to look at airplanes. It's interesting to look at, uh, uh, also just web design, for example, because there's a lot going on in the screens, uh, not just the physical elements. And, um, nowadays, uh, the web design or application design is probably the, the sharpest, uh, area for adjusting ergonomics. Um, so a lot of inspiration from there as well. But in the end, we are in a car, so we need to adjust everything so it suits the use of a car.
And we talked a lot to potential clients or to our future clients to understand, um, how they live, actually. So we bring the best possible answer to them.
İlk model hangisinde göreceğiz ve Türkiye'de ne zaman göreceğiz?
This new generation of i-Cockpit will, uh, appear, uh, as soon as our next production car, of course. But at this point, I can't exactly tell you when.
Okay. Thank you.
Thank you very much.
<laughs> Thank you very much.
Thanks.
Evet, şimdi bindik arabanın içine. Direksiyon bayağı iyi, hafif. Burada yepyeni vites kolu görüyoruz arkadaşlar. Buraya bastığınızda manuele geçiyor. Park, R, N ve D var. Ama çok şık duruyor vites kolu. Şurada yeni kumanda kontrolleri görüyorsunuz. Hepsi çalışıyor bu arada. Şurası çok şık olmuş. Ben burayı çok beğendim. Burada iki kanatlı bir yeni torpido gözü yapmışlar. Burası da bayağı derin. Malzeme kalitesi, daha önce şu kumaşla fazla otomobille karşılaşmadık. Enteresan bir kumaş bu. Ama yumuşak değil, sert. Ama şık görünüyor. Buralar biraz daha yumuşak. Direksiyon yine aynı ufak direksiyon fakat bu sefer hem üstünden hem de altından kesmişler direksiyonu. Eski üç yüz sekizin falan direksiyonu biliyorsunuz sadece altı kesikti. Ama şık olmuş. Oturma pozisyonu ile ilgili övgüyle bahsettiler. Biraz oturma pozisyonuna bakalım. Ben şu anda normal ayarımdayım ve direksiyonu da bir ayarlayayım. Şimdi iki yüz sekiz ile ilgili en büyük eleştiri ekranın görünmemesiydi. Bunda öyle bir problem yok. Şu an tam olarak görüyorum ekranı. sekiz inçten biraz daha fazla bir gösterge koymuşlar burada. Bunun dokunmatiği şu an bakıyorum nasıl çalışıyor. Bluetooth'a geçmedi. Options diyelim. Evet, sezgisel çalışıyor diyebiliriz. Buradan klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sürüş modlarını şuraya koymuşlar. Koltuklar çok rahat bu arada. Biraz sert ama rahat. Hatta şu koltuk şu anda hareket ediyor. Çünkü masaj yapıyor. Ee, üç farklı masaj seçeneği var. Farklı farklı bölgelere masaj yapabiliyor. O enteresan bir durum. Şu an en alttayım ve sürüş pozisyonu mükemmel görünüyor. Ya şu pedal shift'leri hatırlıyorsunuz diğer modellerden. Bu ilk üç bin sekizde kullanılacak çok çok büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyoruz. O araçta Eylül-Ekim gibi gelecek sanırım. Onu da öyle tahmin ediyorum. Ama büyük ihtimalle öyle olacak, görürsünüz. Şuraya start stop'u koymuşlar. Bu arada öndeki gösterge tamamen dijital artık ve farklı modlarda çalışabiliyor. Burada sol tarafta hız göstergesini görüyorsunuz. Sağ tarafta devir göstergesi. Bunun modları değişiyor. Değiştirmeye çalışalım bir. Color.
Rengi değiştirdik ambiyans ışığını şu anda. Yükleniyor. Yüklendi. Hızlı, evet, şu anda böyle biraz kırmızıya yakın bir renk oldu. Şu an Fransızca'ya döndü. Hiçbir şey anlamıyorum zaten. Okey. O muhtemelen gece modu. Evet, kapattık. <laughs> Focal yapmış bu arada müzik sistemini. Focal iyidir. Şunu bir Türkçe yapayım ben önce. Bakalım Türkçe var mı? En önemli konu bu. Türkçe var. Aa, süper. Türkçe yaptık. Motor bilgileri. Aa, G-metre var. Vay, müthiş. G-metreyi şu an burada görebiliyor muyuz? Power var, boost var, torque var. Dinamik modda bunları görebiliyorsunuz hepsini. Güzel veriler. Sıcaklık, devir saati. Buradan istediğinizi ekleyip şuradan mesela G-metreyi ekleyelim. Aa, G-metre hemen geldi ekrana. Ekranı değiştirmeye çalışacağım. Devir saati gelsin örneğin. Okey dedim. Hemen sağ devir saati geldi. Sağ ve solu ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buraya motor bilgileri gelsin. Bu çok güzel özellik. Ama şeyi bulamadım hala. Parfüm. Parfüme takıldım. Tuşa basıp iki farklı ambiyans seçebiliyoruz. Şu an relax'ta açtık. Şu an başladı. Bayağı iyi yapıyor. <laughs> Stretch yapalım. Vallahi ben sevdim kokpiti. Arkadaşlar üzerime rahat bir şeyler alıp masaj yaptırayım. Şu kısa yol güzel olmuş. Navigasyonu da direkt buradan geçebiliyorsunuz. üç D navigasyon falan hepsini destekliyor. Oh, masaj çok iyi geldi yani. Sırtıma mırtıma bayağı kulunç girmişti, iyi oldu. Şimdi burada bitirelim çünkü arabanın içini çekmek için sırada bekleyen arkadaşlar da var. Bir sürü ülkeden gelmiş olan. Görüşmek üzere otoparkçılar. Peugeot'un Şanzelize'deki merkezine geldik şimdi arkadaşlar. Buraya bir gezelim içeriği, bakalım neler var değişik. Peugeot'un motosikletleri var. Bu motosikleti gördüm İstanbul'da bu arada. Çok güzel motosiklet, beğendim. Scooter. İlk yıllardan itibaren logoları var. bin sekiz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz otuz üç, bin dokuz yüz otuz altı. Bu çok iyiymiş ya otuz altıdaki. otuz sekiz, kırk sekiz, elli beş, altmış, yetmiş iki, iki bin on. Peugeot şu anda bir tenis turnuvasına sponsor. Türkiye'dekinde de hatta sponsor. O yüzden böyle tenis toplarıyla bir çalışma yapmışlar. Peugeot neleriyle meşhurdur biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Tuzluklarıyla. Aslında tuzluk üretir. Bakın bunlar hep Peugeot tuzluklarıdır. Şurada da hatta yazar Peugeot diye. Burada bakın böyle göstereyim size. Her yer tuzluk. Aa, şunlar çok güzelmiş.
Burada modeller var. Şöyle. Türk üreticisi olarak yola çıkıp hakikaten nereden nereye yani. Burası da meşhur Şanzelize arkadaşlar. Öyle kalabalık bir yer aslında. Çok bir numarası yok ama işte çok ünlü mağazalar falan var. Burayı böyle şov yapmak için bütün büyük markalar burada mağaza açıyor aslında. Söyle.
Adam etme.
Otopark nokta com ne bakayım?
Com com otopark nokta com.
Otopark nokta com. Tamam, sağ ol. <laughs>